Öğrencilerin büyük bir kabusu var. K Y K borcu adı. Kredi Yurtlar Kurumu'ndan geri ödemeli burs alan üniversite öğrencileri ya mezun olduktan sonra iş bulamadığı için ya da düşük ücretlerle çalıştığı için borcunu ödeyemez durumda. Öğrencilerin borçları beş buçuk milyar liraya yükselirken C H P'den iktidara öğrencilerin borcunu silin çağrısı geldi.
Üniversiteye gittiğimiz dönemde okumak için, okula ulaşmak, yemekhane masraflarımızı karşılamak ve barınmak için aldığımız bu K Y K borcunu iş bulamadığımız için ödeyemiyoruz.
Üniversite döneminde aldığı öğrenim kredisini neden ödeyemediğini böyle anlattı Ebru. Asgari ücretle çalışan arkadaşlarının da taksidi yedi yüz lirayı bulan borcu karşılayamadığını anlattı.
İş bulan arkadaşlarımız haftalık veya günlük işlerde veya en fazlası asgari ücret aldığı işlerde çalışmak zorundalar. Taksidi yedi yüz sekiz yüz lira olan K Y K borcunu ödemek için yetersiz bir miktar.
beş milyon öğrenciye ait öğrenim kredisi borcunun silinmesine dair önerge reddedildi. Gençlerimizin kanayan yarasına merhem olunmalı ve sosyal devlet ilkesinden hareketle bu borçların silinmesi gerekmektedir.
Yaklaşık beş milyon öğrenci devlete borçlu. Üniversite döneminde aldıkları geri ödemeli kredileri öğrenciler devlete geri ödeyemedi.
Bizler K Y K borçluları olarak borçlarımızın silinmesini istiyoruz.
Kredi borcu olan gençlerimizin kabusu olmaya devam ediyor. Her üç üniversite mezunu gencimizden biri işsizdir.
Öğrencilerin Kredi Yurtlar Kurumu'na olan borçları yıllık yüzde on dokuz nokta iki gecikme zammı ile birlikte beş nokta beş milyar liraya yükseldi.
Üniversiteyi bitirmelerine rağmen yıllarca iş bulamayan milyonlarca üniversite mezunumuz bir de hacizle karşı karşıya kalmıştır.
Öğrenciler daha önce borçlarının silinmesi için bir araya gelmiş, hükümete seslenmişti.
Resmi rakamlara göre beş buçuk milyon gencin devlete borcu yirmi binden fazla öğrenciye icraya verildi. Taksitlerin yedi yüz T L gibi tutarlara ulaşması gençlere aç kalın demektir.
Borç miktarlarına her yıl enflasyonun da üzerinde yüzde on dokuz nokta iki gecikme zammı ilave edilmesiyle ilgili konuşan C H P Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin, beş milyon öğrenciye ait borcun silinmesi için çağrı yaptı.
Gençlerin işsizlikle boğuştuğu, intihar vakalarının arttığı bu süreçte sosyal devlet olmanın gereği bu K Y K borçlarının silinmesidir.
Borçlar giderek artarken zaten mezun olduktan sonra iş bulamayanlar borcunu ödemekte zorlanıyor.
Biz hükümete buradan çağrı yapıyoruz. Lütfen bu gençlerimize haciz, e, kıskacı altından, bu borçtan kurtarın ve bu borçları silin diyoruz.